Tarihin sessizliğini dinleyin. Rüzgarın Karadeniz'den taşıdığı tuzlu fısıltıları, antik taşların binlerce yıllık yorgunluğunu, toprağın altında sakladığı sayısız sırrı. Biz, Let's Go Bro olarak bugün o sessizliği bozmaya, o fısıltıları anlamaya, o sırların üzerine serilmiş toprağı usulca aralamaya geldik. Rotamız Bulgaristan. Karadeniz'in incisi, tarihi Apollonia, bugünkü adıyla Sozopol. Güneşin altın sarısı ışıklarının yıkadığı bu şirin kasabanın gölgeler uzadığında ne kadar karanlık bir yüze bürünebildiğini keşfetmeye hazır mısınız? Çünkü bugün mezara gömülmesine rağmen asla huzur bulamayan bir ruhun, bir korkunun peşindeyiz. Bugün Sozopol vampirinin hikayesini anlatıyoruz. Yıl 2012. Arkeologların titiz fırça darbeleri asırlık tozu toprağa nazikçe kaldırıyor. Herkesin beklentisi aynı. Roma'dan bir mozaik, Bizans'tan bir çömlek, belki bir Bulgar krallığı sikkesi. Sıradan bir kazı günü, sıradan beklentiler. Ama sonra o ses duyulur. Küreğin metale çarpma sesi. Toprağa değil, taşa değil. Donuk, uğursuz bir ses. Çalışmalar o noktada yoğunlaşır. Merak yerini yavaş yavaş bir şaşkınlığa, ardından da tüyler ürperten bir farkındalığa bırakır. Toprağın altından çıkan basit bir iskelet değildir. Bu, mühürlenmiş bir korkunun kanıtıdır. 700 yıllık kemiklerin tam ortasında göğüs kafesini delip geçmiş bir demir parçası. Bir saban demiri olduğu düşünülüyor. Zamanla paslanmış, kemikle birleşmiş, sanki bedenin bir parçası olmuş bir demir. Kalbin olması gereken yere saplanmış. Kazı alanında bir anlık bir sessizlik olur. Herkesin aklından aynı kelime geçer. Vampir. Bu bir efsane değil. Bu bir Hollywood senaryosu değil. Bu, Balkanların iliklerine işlemiş, nesiller boyu aktarılmış kadim bir korkunun taşa ve kemiğe kazınmış hali. Karşınızda Sozopol Vampiri. Peki kimdi bu adam? Yaşarken ne yapmıştı da öldükten sonra bile bu denli büyük bir nefretin ve korkunun hedefi olmuştu? Neden onu toprağın şefkatli kollarına emanet etmek yerine ruhunu bir demir çubukla dünyaya çivilemek istediler? Bu soruların cevabı sadece bu mezarda değil, Balkan coğrafyasının dört bir yanına dağılmış, benzerlerinde gizli. Arkeologlar onun yaşadığı dönemde toplumda saygı duyulan ama aynı zamanda korkulan biri olduğunu tahmin ediyor. Belki bir aristokrat, belki bir askeri lider, belki de Kriviç adıyla bilinen, halk arasında hem şifacı hem de büyücü olarak görülen pagan bir rahip. Kimliği ne olursa olsun halkın gözünde o, ölümle dans eden biriydi ve ölüm onu aldığında dansın bitmediğine inandılar.
Bu uygulama Sozopol'a özgü bir delilik anı değildi. Bu keşiften sonra arkeologlar daha dikkatli bakmaya başladılar ve gerçek ürkütücü bir şekilde kendini gösterdi. Sadece birkaç yıl içinde Bulgaristan genelinde 100'e yakın benzer vampir mezarı daha ortaya çıkarıldı. Antik Trak kenti Perperikon'da yine göğsüne saban demiri saplanmış bir başkası bulundu. Veliko Tırnovo'da, Deultum'da sanki tüm ülke toprağın altından kadim korkularını kusuyordu. Motif hep aynıydı ama yöntemler farklı. Bazen kalbe saplanmış bir kazık, bazen boyna yerleştirilmiş bir orak ki eğer dirilirse kalkmaya çalıştığında başı kesilsin diye. Bazen ağzına doldurulmuş taşlar ve madeni paralar ki açlığını onlarla gidersin, yaşayanlara musallat olmasın diye. Bazen de bedeni yakılıp külleri nehre savrulurdu. Amaç hep aynıydı: ölüyü yerinde tutmak. Bu bir korku coğrafyasının ölümden sonraki hayata dair kolektif paranoyasının haritasıydı. Ve Sozopol Vampiri bu haritanın en ünlü işareti haline geldi. Peki bu hikaye 2012'de mi bitti? Hayır, tam aksine o zaman başladı. Bugün Sozopol'e geldiğinizde o vampir artık sadece bir iskelet değildir. O kasabanın ruhudur. Her yıl Eylül ayında düzenlenen meşhur Apollonia Sanat Festivali bu keşifle birlikte bambaşka bir kimliğe büründü. Eskiden sadece müzik, tiyatro ve resimle anılan festival şimdi vampir gecelerine ev sahipliği yapıyor. Tarihi amfitiyatroda gotik müzik konserleri veriliyor. Sanat galerilerinde vampir temalı enstalasyonlar sergileniyor. Geceleri düzenlenen meşaleli yürüyüş turları sizi doğrudan vampirin bulunduğu kilisenin kalıntılarına götürüyor ve rehberler fısıltıyla onun hikayesini anlatıyor. Korku sanatla iç içe geçmiş durumda. Ama Sozopol'un ruhu sadece yaz aylarında canlanmaz. Asıl kadim gelenekler kışın karanlığında ortaya çıkar. Bulgaristan'ın en eski ritüellerinden biri olan Kukeri Festivali'ni düşünün. Kışın en soğuk zamanlarında erkekler devasa, korkutucu maskeler ve hayvan postları giyerek sokaklara dökülür. Bellerine bağladıkları büyük çanları sallayarak gürültü çıkarırlar. Amaçları kötü ruhları, hastalıkları ve kışın getirdiği karanlığı kovmaktır. Bu korkunç maskelerin, bu ritüellerin kökeni vampir inancını doğuran aynı primal korkuya dayanır. Bilinmeyenden, karanlıktan ve geri dönebilecek olan ölüden korunma isteği.
Peki vampirimiz şu an nerede? Sozopol Arkeoloji Müzesi'nin yıldızı olarak ziyaretçilerini bekliyor. Onu görmek sıradan bir müze gezisinden çok daha fazlası. Loş bir odada tek bir spot ışığının aydınlattığı cam bir bölmenin içinde yatıyor. Etrafında modern, dijital ekranlar onun hikayesini, bulunduğu kazı alanının görüntülerini ve Balkanlardaki diğer vampir inançlarını anlatıyor. İnsanlar önünde huşu içinde duruyor. Fısıldaşıyorlar, fotoğraf çekiyorlar. 700 yıl önce halkını dehşete düşüren bu adam şimdi bir selfie nesnesine dönüşmüş durumda. Bilim insanları ise hikayenin peşini bırakmış değil. Kemiklerden alınan örneklerle izotop analizleri yapıldı. Bu analizler onun hayatı boyunca ne yediğini, nerelerde yaşadığını anlamaya yönelikti. Sonuçlar onun yerel bir lider olduğunu, bölgenin en iyi besinleriyle beslendiğini, yani gerçekten de toplumda önemli bir yere sahip olduğunu doğruladı. DNA analizleri ise onun genetik kökenini, olası hastalıklarını ve hatta saç ve göz rengini belirlemeye çalışıyor. Yani modern bilim bu efsaneyi iliklerine kadar deşifre etmeye kararlı ve turizm endüstrisi de boş durmuyor. Artık Balkanlarda gayri resmi bir vampir rotası var. Turistler Romanya'daki Bran Kalesi'nden, yani Dracula'nın şatosundan yola çıkıp Sırbistan'daki vampir efsanelerinin doğduğu köyleri ziyaret edip son durak olarak Sozopol'a, bu gerçek vampirin mezarına geliyorlar. Bir zamanların korkusu şimdi bir macera paketine dönüşmüş durumda. Let's Go Bro olarak bu yolculukta gördük ki bir korku asla tamamen ölmez, sadece şekil değiştirir. Sozopol'da yaşlı bir balıkçı, büyük annesinin ona anlattığı bir hikayeyi paylaştı. Mezarını rahatsız ederseniz demir yetmez onu tutmaya, denizden sisle birlikte gelir demişti. Kasabanın gençleri ise bu hikayelere gülüp geçiyor, vampir baskılı tişörtler satıyorlar. Aynı kasabada, aynı efsane, iki farklı nesilde, iki farklı şekilde yaşıyor. Biri için kadim bir uyarı, diğeri içinse karlı bir marka. Durun bir an, geri dönelim. Çünkü bu noktada hikayenin popüler yüzeyinden sıyrılıp korkunun damarlarına, köklerine inmemiz gerekiyor. Sozopol'daki bu iskelet bir buzdağının sadece görünen ucu. Bu demir çubuk binlerce yıllık bir inanç sisteminin, sosyolojinin, coğrafyanın ve travmanın son halkası. Bu hikayeyi tam olarak anlamak için modern dünyanın spot ışıklarını kısıp Orta Çağ Balkanlarının zifiri karanlığına adım atmalıyız. Let's Go Bro olarak şimdi sizi o karanlığa davet ediyoruz. Kazmayı daha derine vuruyoruz.
Öncelikle modern zihnimizdeki vampir imgesini bir anlığına unutun. Pelerinli, yakışıklı, aristokrat kontları, romantik, trajik figürleri. Bunlar Batı Avrupa edebiyatının Victoria döneminin ürünüdür. Balkanların orijinal vampiri, yani Upir Vukotlak ya da Obur, böyle bir şey değildi. O çok daha ilkel, çok daha kişisel ve bu yüzden çok daha korkunçtu. O, şatolarda yaşayan yabancı bir kont değildi. Aksine son derece tanıdık ve bu yüzden de çok daha rahatsız edici bir varlıktı. Mezardan dönen köyün içinden biriydi. Belki bir zamanlar selamlaştığınız bir komşu, belki de topluluğun saygı duyduğu bir kimse. O, gösterişli giysilerle değil, toprağın sessizliğinden geldiği gibi bir zamanlar olduğu kişinin solgun bir gölgesi olarak belirirdi. Amacı karmaşık bir gönül meselesi değil, çok daha temel, çok daha içgüdüsel bir arayıştı. Yaşayanların yaşam enerjisine, onların sıcaklığına duyulan bir özlem. O, bir canavardan ziyade bir zamanlar sevilen birinin anısının bozulmuş, yoldan çıkmış bir yankısı gibiydi. İşte korkunun asıl derinliği de burada yatıyordu. Tehdit, dışarıdan gelen bir düşman değil, topluluğun kendi içinden, kendi geçmişinden doğan bir hüzündü. En büyük korku, kapıdaki bilinmeyen değil, toprağın hemen altında yatan ve geceyi bekleyen tanıdık bir isimdi. Peki bu inanç neden tam da bu coğrafyada, Balkanlarda bu denli kök saldı? Cevap, bölgenin kanla ve gözyaşıyla yoğrulmuş tarihinde gizli. Birincisi, coğrafi ve kültürel izolasyon. Balkan dağları, köyleri ve toplulukları birbirinden ayıran doğal kaleler gibiydi. Bu izolasyon, her köyün kendi içine kapalı, kendi folklorunu, kendi korkularını üreten bir mikro evren olmasına yol açtı. Haberler yavaş yayılır, bilimsel açıklamalar asla ulaşmazdı. Bir köyde ani bir ölüm serisi başladığında bunun sebebi olarak görülemeyen bir virüsü değil, görülebilen, tanınabilen birini, yani yeni ölmüş bir komşuyu suçlamak çok daha kolaydı. İkincisi, sürekli travma ve savaş. Yüzyıllar boyunca bu topraklar bir savaş alanıydı. Özellikle Osmanlı İmparatorluğu ile Hristiyan Avrupa arasındaki bitmek bilmeyen çatışmalar bu bölgeyi bir kan gölüne çevirdi. Sürekli ölüm, vahşet ve istikrarsızlık insanların dünya görüşünü şekillendirdi. Ölüm o kadar sıradanlaşmıştı ki artık normal bir son olarak görülmüyordu.
Ölümün bile bir hilesi, bir devamı olmalıydı. Vlad Tepes gibi figürlerin yarattığı dehşet sadece bir başlangıçtı. Halkın zihninde böylesi bir vahşet uygulayan birinin ruhunun huzur bulması imkansızdı. O kesinlikle geri dönecekti. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi dini senkretizm, yani inançların iç içe geçmesi. Balkanlar, Doğu Ortodoks Kilisesi'nin güçlü olduğu bir yerdi. Ancak Hristiyanlık buradaki kadim pagan inançlarını asla tam olarak silemedi. Slav mitolojisinin orman ruhları, su perileri ve diğer doğaüstü varlıkları halkın belleğinde yaşamaya devam etti. Kilise bu pagan figürlerini şeytani olarak damgaladı. Böylece eski tanrılar ve ruhlar Hristiyanlık mitolojisindeki iblislerle birleşerek yeni ve daha korkunç formlara dönüştü. Vampir tam da bu kesişim noktasında doğdu. Hristiyanlığın lanetli ruh kavramı ile paganizmin bedenine dönen ölü inancının birleştiği melez bir canavar. Bu inanç o kadar güçlüydü ki devletlerin resmi kayıtlarına bile girdi. 18. yüzyılın başlarına gidelim. O dönemde Balkanların bir kısmı Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun kontrolündeydi ve Viyana'daki Habsburg Sarayı'na Sırbistan'daki askeri garnizonlardan akıl almaz raporlar gelmeye başladı. Tarihe ilk belgelenmiş vampir vakaları olarak geçen olaylar zinciri 1725 yılında Peter Plogojowitz adında bir köylünün ölümüyle başlar. Peter öldükten sonraki hafta yaşadığı köyde 9 kişi aniden hastalanıp ölür. Ölenler ölüm döşeğindeyken rüyalarında Peter'ın kendilerini boğduğunu söylemişlerdir. Köylüler paniğe kapılır, mezarı açarlar. Avusturyalı askeri yetkilinin raporuna göre Peter'ın bedeni hiç çürümemiş, sakalları uzamış, gözleri açık ve ağzında taze kan vardır. Halk, askeri yetkilinin gözü önünde adamın kalbine bir kazık çakar ve cesedi yakar. Bu rapor Viyana'da büyük bir şok etkisi yaratır. Sadece birkaç yıl sonra 1732'de yine Sırbistan'da bu kez Arnold Paole vakası patlak verir. Arnold bir askerdir ve görev yaptığı sırada Yunanistan'da bir vampir tarafından ısırıldığına inanmaktadır. Köyüne döndükten bir süre sonra bir kazada ölür. Kısa süre sonra köyde insanlar ve hayvanlar gizemli bir şekilde ölmeye başlar. Halk Arnold'dan şüphelenir. Mezarı açılır. Raporlar yine aynıdır. Çürümemiş bir beden, taze kan, onu da aynı şekilde etkisiz hale getirirler.
Ama salgın durmaz. Çünkü Arnold'un kurbanlarının da vampire dönüştüğüne inanılır. Bu olay Avrupa çapında bir vampir paniğine yol açar. İmparator bölgeye askeri cerrahlar ve yetkililerden oluşan bir komisyon gönderir. Komisyon onlarca mezarı açar, vampirlik belirtileri gösteren cesetleri raporlar ve bu cesetlerin halk tarafından nasıl yok edildiğini belgeler. İşte bu raporlar sayesinde Balkanların yerel folklorik terimi olan vampir, Batı Avrupa dillerine girmiş ve tüm dünyaya yayılmıştır. Sozopol'daki demir çubuk, işte bu yüzlerce yıllık belgelenmiş paniğin sessiz bir devamıdır. Peki, birini vampir olmaktan nasıl alıkoyardınız? Ya da çoktan vampire dönüşmüş birini nasıl yok ederdiniz? Halkın geliştirdiği yöntemler bir cerrahın titizliğiyle uygulanırdı ve her birinin derin sembolik anlamları vardı. Bu, bir anti-vampir ritüelleri el kitabı gibidir. Önleyici tedbirler. Bir kişinin yaşarken vampir olacağından şüphelenilirse, örneğin aforoz edilmişse, intihar etmişse, günahkar bir hayat sürmüşse ya da kedi veya köpek gibi temiz olmayan bir hayvan mezarının üstünden atlamışsa gömülmeden önce önlemler alınırdı. Vücudunun çeşitli yerlerine, özellikle eklemlerine dikenli çalılar, özellikle alıç ağacı yerleştirilirdi. İnanca göre vampir dirilirse bu dikenlere takılıp hareket edemeyecekti. Bazen de mezarına bir avuç darı veya haşhaş tohumu serpilirdi. Çünkü inanışa göre vampirler obsesif kompulsif bir doğaya sahipti ve mezardan çıkmadan önce bu binlerce tohumu tek tek saymak zorunda kalacaklardı. Bu da onlara sabaha kadar vakit kaybettirir, güneşin ilk ışıklarıyla birlikte güçlerini yitirip mezarlarına dönmek zorunda kalırlardı. Gömülme ritüelleri. Sozopol'da gördüğümüz gibi kalbe saplanan demir ya da ahşap kazık en bilinen yöntemdi. Ahşap olarak genellikle alıç veya dişbudak ağacı tercih edilirdi. Çünkü bu ağaçların Hristiyanlık öncesi mitolojide koruyucu güçleri olduğuna inanılırdı. Alıç, İsa'nın dikenli tacıyla da ilişkilendirildiği için çifte bir koruma sağlardı. Amaç sadece kalbi delmek değil, bedeni toprağa çivilemek, ruhunun yükselmesini engellemekti. Bazen ceset yüzüstü gömülürdü. Böylece dirilirse yeryüzüne doğru değil, toprağın daha da derinlerine doğru kazmaya çalışırdı. Nihai imha yöntemleri. Eğer bir vampirin aktif olduğundan emin olunursa en etkili yöntemler devreye girerdi. Mezar açılır, cesedin başı kesilir ve bacaklarının arasına konurdu. Bu, başın bedeni bir daha asla bulamamasını sağlamak içindi. Ve en kesin çözüm bedenin tamamen yakılması ve küllerinin akan suya, tercihen bir nehre serpilmesiydi.
Akan suyun ruhu arındırdığına ve sonsuza dek uzağa taşıyacağına inanılırdı. Bu ritüellerin her biri sadece bir batıl inanç değil, aynı zamanda çaresiz bir toplumun kontrol edemediği bir dünyada kontrolü ele alma, kaosa bir düzen getirme çabasıydı. Tıbbın ve bilimin olmadığı bir yerde ritüeller sizin tek ilacınız, tek savunma mekanizmanızdı. Elbette bugün modern forenzik bilim ve tıp bu vampirlik alametlerinin her birini rasyonel bir şekilde açıklayabiliyor. Çürümemiş beden, soğuk, havasız veya toprağın kimyasal yapısının uygun olduğu koşullarda cesetlerin çürümesi yavaşlayabilir. Adipocere veya sabunlaşma denilen bir süreçle beden korunabilir. Şişmiş ve kırmızı yüz. Çürüme sırasında vücutta biriken gazlar bedeni balon gibi şişirir. Bu basınç kanlı sıvıları ağız ve burun gibi deliklerden dışarı itebilir. Bu da taze kan içmiş görüntüsünü yaratır. Uzatılmış saç ve tırnaklar. Saç ve tırnaklar aslında uzamaz. Ancak beden su kaybettiğinde deri çekilir. Bu da tırnak yataklarının ve saç köklerinin daha fazla ortaya çıkmasına neden olarak bir uzama illüzyonu yaratır. Mezardan gelen iniltiler. Vücuttaki gazlar ses tellerinin olduğu gırtlaktan geçerken bir inilti veya hırıltı sesi çıkarabilir. Bir orta çağ köylüsü için bunlar şeytani bir dirilişin kanıtlarıydı. Bizim içinse biyokimyanın öngörülebilir ve doğal sonuçları. Ancak bu bilgi, o demir çubuğu oraya saplayan elin hissettiği saf dehşeti, o kolektif paniği daha az gerçek kılmaz. Onlar kendi bildikleri tek gerçekle hareket ediyorlardı. Ve bu gerçek sadece Sozopol'da değil, modern arkeolojinin ortaya çıkardığı daha nice mezarda kendini gösteriyor. İtalya'da Venedik yakınlarındaki bir veba toplu mezarında ağzına tuğla sıkıştırılmış bir kadın iskeleti bulundu. Tuğla yiyen vampir. İrlanda'da ağzında büyük bir taşla gömülmüş bir adam. Polonya'da boyunlarına orak yerleştirilmiş onlarca iskelet. Bu sadece Balkanlara özgü bir korku değil, tüm Avrupa'yı sarmış, farklı kültürlerde, farklı şekillerde tezahür etmiş evrensel bir insanlık korkusuydu. Ölünün geri dönmesi korkusu. Sozopol vampirini bu kadar özel kılan şey ise bu küresel korkunun Karadeniz kıyısındaki en ikonik, en somut ve en iyi pazarlanmış örneği olmasıdır. O artık sadece bir arkeolojik buluntu değil, Aynı zamanda geçmişin karanlık fısıltılarını günümüzün meraklı kulaklarına taşıyan bir elçidir. Ve böylece kazdığımız bu derin çukurdan tekrar yüzeye çıkıyoruz. Yanımızda getirdiklerimiz ise sadece toprak ve kemik parçaları değil. Yanımızda bir halkın travmalarını, inançlarını, ritüellerini ve hayatta kalma mücadelesini getirdik. O demir çubuğun ardındaki yüzlerce yıllık hikayeyi artık daha net görebiliyoruz. O bize şunu fısıldıyor. Bazı hikayeler toprağın altına gömülemeyecek kadar güçlüdür. Onlar küllerinden yeniden doğar, kemiklerin arasından sızar ve nesiller boyu bazen bir fısıltıyla, bazen bir festival çığlığıyla anlatılmaya devam eder. Peki sizin toprağın altına gömdüğünüz ama asla susturamadığınız korkularınız neler? Görüşmek üzere. Let's Go Bro'dan sevgilerle.